Beyler açılın, açılın, yaralıya ölürüm, açılın. Hadi açılın beyler. Açın.
Bak bak şimdi. Bak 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 Rendakara bak. Bak Rendakara bak bak. Gelme. La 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 la.
Burası Hatay Kırıkhan. Bakın burada U M K yok, AFAD yok. Bak biz burada unutulduk. Bakın burada iki ceset var, çıkartamıyoruz. Lütfen sosyal medyadan yayın. Burası Hatay Kırıkhan.
Tamam canım tamam. Boşta mı orası?
Açın, açın. Şurayı bir açalım, şurayı bir açalım.
هذا المشروع ده كله كله صار على البيع. يعني طلعوا لهم ثلاث أربعة والباقي كله لسه تحت.
Lütfen yardım, yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.